Ee, Hacı, senle devam edelim. Sen bugün e, bir itiraz yükselttin T V yüz nokta com'da.
Evet.
E, aslında az önce Murat Çelik'in de söylediği bu tartışmalar vardı. Ebrar Karakurt'un bir paylaşımıyla başlayan e, tartışmalar vardı. Bunun üzerine sen
Aslında onun paylaşımıyla değil, onun bir paylaşıma verdiği cevapla.
Cevap. Verdiği cevapla ve ondan sonra tartışma başka boyutlara sıçradı ve bir adeta bir kamplaşma oldu.
Evet.
E, hatta Ebrar Karakurt'un takımdan alınmasını teklif edenler bile oldu. Şimdi bir kere bir, maçı izledin mi dün? Ne hissettin? İki, şimdi yazından biz grafikler yaptırdık.
Tabii ki.
Bu yazında e, biraz tartışılacak bir yazı.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Ee, öncelikle ülkemizin bayrağının olduğu ve İstiklal Marşı'nın okunduğu her yer bize gurur verir. Yani Sırbistan mı sevinsin? Tabii ki Türkiye'miz sevinsin, ülkemiz sevinsin. O açıdan da bayrağımızın ve İstiklal Marşı'nın olduğu her yer bize gurur verir. Biz de tebrik ediyoruz. Ee, tartışmalar çok farklı yürüdü. Farklı yerlerden yürüdü. Ee, ve e, olmaması gereken bir mevzu oldu. Yani o tartışmaların olmaması gerekiyordu. Ee, biz burada e, normal giderken, başarı temenni ederken bütün toplum birdenbire birilerinin e, Abdülhamit Han'ı tartışmaya başladığını, Mustafa Kemal'i tartışmaya başladığını çok garip bir şekilde. Ha, tasvip ediyor musunuz? Tartışılsın mı? Hayır.
Hacı, senin bugün yazından biz parçalar aldık. Onu bir getirelim mi ekrana?
Tabii ki.
İzin verir misin?
Olur, olur.
Şimdi sevgili izleyiciler, Hacı Yakışıklı bugün T V yüz nokta com'daki yazısında şöyle bir şey demiş. Evet, ekrana verelim arkadaşlar sevgili Tuğba. Abdülhamit Han Mustafa Kemal Atatürk tartışmasına girilmesi yaralamaktan başka işe yaramıyor diyor Hacı Yakışıklı. Mesele bu şahsın üzerinden topluma zoraki kabul edeceksiniz dayatması yapılması. Bu şahıs diye Ebrar Karakurt'u herhalde kastediyorsun değil mi?
Evet, evet.
Ulusal ve uluslararası müsabakalarda bir tek tipçi anlayış var. Bu arada bir kılık kıyafet tartışması da başlatıyor Hacı Yakışıklı ve diyor ki isteyen kısa isteyen uzun kıyafet giyse ve sporculara seçenek sunulsa daha eşitlikçi özgürlükçü olunmaz mı diye bitiriyor sözünü. Uzun kıyafetten derken ne kastediyorsun?
Teşekkür ediyorum. Şöyle yapalım. Ee, baştan başlayayım istersen. Çünkü kısa kısa gireyim.
Çok da uz- uzatma, konuğumuz var. Ha.
Mesela Abdülhamit Han noktasında evet Ebrar çıktı ve boş yapma Abdülhamit diye bir e, pankart gösterdi. Oysa yapması gereken, eğer Abdülhamit diye bir izleyiciye cevap veriyorsa onun tweetini alıntılayıp verse yanlış anlaşılmaktan kurtulurdu. Tam tartışmalar sürerken o e, Ebrar'dan başlayan, kaldı ki biz Ebrar'ı tanımıyoruz. Fikrinin ne olduğunu bilmiyoruz. Yaşam tarzı kendisini ilgilendirir diyoruz. Ama kabul de etmiyoruz o yaşam tarzını. Ama kendini ilgilendirir, oynasın. Bir şey oralarda sıkıntı yok. Oradan sosyal medyada, sokakta değil ama sosyal medyada birdenbire farklı şeylerin dönmeye başladığını gördük. Mesela şöyle bir görselin, çok çirkin bir görsel.
Ne o? Bir ekrana yakın verelim.
Yaklaştırabilirsiniz. Şu görsel gün boyu döndü.
Voleybolcu Osmanlı fesine vuruyor. Yani bu muydu? Ve bunu milyonlarca görüntü alan hesaplar köpürtüp köpürtüp yazdı. Altına da şunu yazdılar. Bugün sadece Sırplar kaybetmedi. Ne yani, Osmanlı mı kaybetti? Yani bu konunun ne alakası var? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli takımı, gurur duyuyoruz. Sanki yine Türkiye Cumhuriyeti'ne karşıymış gibi, yani Türkiye'deki vatandaşlara karşıymış gibi bir hava estirdi. O yüzden ben diyorum ki ya Mustafa Kemal tartışmalarını tarihçilerle beraber oturup aklı selim şekilde yapalım. Abdülhamit Han tartışmalarını aklı şöyle.
Mustafa Kemal tartışması ne? Bir dakika, Mustafa Kemal tartışması ne?
Birileri, birileri böyle bir tartışma, birileri çıkıyor.
Nasıl bir tartışma var Mustafa Kemal'le ilgili?
Hemen söylüyorum. Mustafa Kemal'i tutup efendim acaba başka yerlere mi sırtını dayadı devleti kurarken gibi tartışmaların içine alıyor. Öbür tarafta da birileri Abdülhamit Han'ı söylüyorum.
Bunu kim yapıyor hacı bilmiyorum ben de yani bir o, bir o kalmıştı yani hani.
Hain tart söylüyorum. Hain tartışmasının içine alıyor. Bak Murat Çelik, ne oldu biliyor musun? Bizim hep beraber ortaklaştığımız bir şey var değil mi?
Çok şey var aslında.
Bayrağımız ve İstiklal Marşımız. Burada ortaklaştık. Fakat bizim ortaklaştığımız yerde birileri özellikle sosyal medya üzerinden bu ortaklığı boz. Benim itirazım buna. Yani biz Abdülhamit Han'ı, Mustafa Kemal'i sosyal medya üzerinden, kısır döngüler üzerinden ve hain cenderesinden çıkarmamız gerekiyor. Bunu yapanlar var. Ben hepsine itiraz ediyorum.
Bir dakika ya, şimdi öyle bir yere geliyor ki bak, kurduğun cümlenin içinde Mustafa Kemal'in adı geçiyor. Sonra hain cenderesi diye bir ifadeyi, ben bunu reddediyorum ya.
Tamam işte ben de reddediyorum zaten. Ben de onu söylüyorum.
Yani
Ben, beni iyi anlayın. Ben de reddediyorum. Ama tartışma buradan yürüyor. Sanki ülkede Abdülhamitçiler ve Mustafa Kemalciler diye cephe oluşturuyor. Hayır. Ben diyorum ki hepsi bizim tarihi silsile içerisindeki gerçekliğimiz. Ve bu tarih içinde değerlendirilir. O konu e, bu şekilde.
ama bu iş temelde yanlış. Kız bir e, takipçisine tepki
Konu o
Abdülhamit isimli.
olarak ismi
değil.
Abdülhamit isimli.
Abdülhamit adamın.
Konu o değil.
Ya konu gayet de o.
Konu
O konu o canım.
Yani konu hacı olduğunda
Ebrar da değil.
Şu anda önde, evet yazıyor.
hacı diye sana cevap yazsaydı bütün hacılar mı üstüne alınacaktı? Böyle
Şimdi şöyle,
Bu ne alınganlık
bir şey olur mu ya? Ya
o dalga
ya.
Allah aşkına.
geçer gibi söylüyorlar. Şöyle, siz bir tepkiyi, bir tepkiyi pankartla mı, pankartla mı yapıyorsunuz?
Abdülhamit ismi kutsal mı? Dalga da geçebilir. Ne var? Fes kutsal mı? Kutsal mı fes?
Tabii ki değil.
Ya fes Osmanlı'nın giysisi bile değil.
Tabii ki değil.
Elbisesi bile değil ya.
Tabii ki müsaade edin.
Ya bu her şeyi böyle kutsallaştırmaktan vazgeçin ya.
Şimdi hiç kimse bir pankart hazırlayarak, ben az önce girişte ne dedim?
Ne diyecek? Mahmut mu diyecekti? Tabii ki Abdülhamit diyecekti.
Eğer e, e, Abdülhamit diye bir kişi yapıyorsa onunkini alıntılardı ve yanlış anlaşılmazdı.
Allah Allah. E öyle yapmış zaten.
Ebrar'ın başlattığı bir şey.
Yalnız bak bir dakika bir dakika bak şöyle bak bir
Ya size mi
Ben iyi niyetli
dakika.
soracak hacım ya? Bu
kötü niyetli demiyorum.
Bir de
nasıl bir iştir ya?
Onun başlattığı tartışma
bir
Ha bu nasıl bir iştir? Ben
işi bu noktaya
bak bir
anlamıyorum ya.
getirdi.
şey söyleyeceğim. Bu iş bir dakika bir Gürkan izin ver, hacı izin verirsem ama bir parantez açayım, onu bana söyle.
Ben devam edeceğim şimdi. Ondan sonra siz fikrinizi söylersiniz. Ama bak ben sizi saygıyla dinledim. Benden sonra devam edebilirsiniz ama rica ediyorum.
Bu iş bugünün mev- mevzu
Ha,
Benden sonra devam edebilirsiniz.
değil. Tam iki yıl önce tamam iki yıl önce
Ben gayet gayet barışçıl bir şey söylerken
Murat bir itirazını bir söylesin ama bir dakika.
iki yıl önce hayır bu, bu bugünün mevzu değil.
Hı?
Ebrar iki yıl önce bu takım Tokyo'dayken de tartışıldı. Temmuz iki bin yirmi bir.
Mehmet Akif Üstündağ'la konuşmuşum. Unutmuştum, arşivde buldum.
Hı.
Ve aynı konu. Yani Ebrar'ın özel hayatı, Hı. tırnak içinde cinsel tercihi üzerinden başlayan bir gündem yine o zaman da gündem olmuş. Yani iki sene önce de aynı mevzu var. Bugün Abdülhamit olduğu için
Kim gündem etmiş? Soru bu. Kim gündem etmiş? Bunu söyler misin Murat?
Evet.
kim gündem etmiş?
Hı hı.
Eşcinselliği kabul etmiyorum diyor mesela hacı.
Evet.
Tamam, beğenmiyor olabilir şu. Kim gündem et?
O mu yapmış? Yani o günde lütfen o iki yıl önceki tartışmayı bir hatırlasana bana.
Güzel bir soru.
Tamam, nasıl başladı bu? Bir fotoğrafla başladı.
Lütfen yani. Lütfen. Ha, tercihleriyle ilgili.
Ebrar'ın bir hemcinsiyle verdiği bir fotoğraf üzerinden başladı ve eşcinselliğe, evet, eşcinselliğe karşı çıkanların tepkisi üzerine hedef oldu kız.
Heh. Heh. Ha, bunu soruyorum işte. Tamam.
Yani bu bugünün mevzu değil. Yani o kızcağız da sadece bir tweet üzerine böyle fotoğraf yayınlamış değil.
Tamam.
Zaten yıllardır birikmiş bir şey var, onu söyleyeyim.
Peki, teşekkür ediyorum. Şöyle, ben L G B T'nin yayılmasına karşıyım.
Kimse yayılsın demiyor.
Ha, ama bireyler L G B T olanlar var. Var mı? Var.
E, tamam.
Şimdi bir gerçekliği söylüyoruz. Var. Peki biz karışıyor muyuz onun öyle olmasına? Hayır. Biz kendi açımızdan inşallah o da yanlış bulduğumuz için düzelir diyoruz.
Tamam.
Bu bizi o ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren şey milli bir meselenin çatışmaya döndürülmesi. Ben de diyorum ki gelin bunu çatışmaya döndürmeyin.
Tamam, aynen öyle, evet. Tamam.
Abdülhamit Han'ı da Mustafa Kemal'i de öncesinden bu zamana kadar olan bütün tarihi şahsiyetlerimizde kendi dönemleri içerisinde ve efendim bu haindi, öbürü şöyleydi demeden değerlendirelim. Benim dediğim bu.
Eyvallah, tamam.
Sosyal medyada da itiraz ettim. Bunun çıkış noktası da Ebrar oldu. Ebrar suçludur anlamında söylemiyorum.
Peki.
Çıktı, bu tartışma başladı, oradan başladı. Şu görüntülerin tamamı oradan geldi.
Yani dediği gibi isim Berke olsaydı bütün bu tartışmalar olmayacak mıydı diyorsun?
Şimdi eğer e, yaparken
Boş yapma Berke diye çıksaydı bunlar olmayacak
o kişiyi yapsaydı
Boş yapma Mahmut deseydi
mıydı?
olmazdı, evet.
mesela.
Ha tamam.
Ya bu arada biz bunları konuşurken kızlar az önce kupayı havaya kaldırdı.
Olmaz, olmazdı. Çünkü niye biliyor musun?
Evet ya yani.
Kaldırdılar.
O oradan başlayıp oraya gel.
Yani kız, kızlar havaya kaldırdı kupayı.
Bak işte benim itirazım, bak Murat Çelik, İtirazım buna.
Şu tartışma için.
Bunu tartışmayalım diyorum ben. Böyle tartışmaların içine girmeyelim. Milli meselelerde milli mevzuları tartışalım. Kılık kıyafet noktasında da bu konu çarpıtmaya müsait olduğu için çarpıtılmasın diyorum. Şimdi iki bin sekiz yılında bir voleybolcumuz tesettüre girmişti. Ve o zamanki Voleybol Federasyonu Başkanı efendim tesettüre girdiği için oynayamaz demişti. Ve takımdan çıkarılmıştı. O yüzden ben diyorum ki seçenek olsun. Bunu özgürlükçülük denkleminde değerlendirelim. Yani orada isteyenler tabii ki takımın rengi olacak, rakamların belli, o, o standartları olacak. Ama burada da en azından birkaç seçenek olsun. İnsanların seçme hakkına saygı duyulsun. Ee, bunu siz şeriat mı istiyorsunuz demeden.
Peki.
Ya çünkü bu sefer siz kendi şeriatınızı dayatmış oluyorsunuz.
Evet. Bu arada bu arada bu arada canlı görüntüleri vermeye devam ediyoruz.
Umarım anlaşılmışımdır. Ee, benim dediğim
Vargas Vargas Erik Dalı oynuyor.
Yine Erik Dalı.
Erik Dalı meşhur oldu
özetle bu.
Adam süper adam.
şeyle beraber. Ee, sevgili izleyiciler çok kısa bir verelim acı. Evet, teknik direktör de oynuyor şu anda. Evet.
Santarelli ya, müthiş.
Zantarelli Türk gibi.
Biraz verelim. Evet.
Vargas.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda kupa töreni ve kupayı havaya kaldırdı kızlarımız.
Evet. Şimdi takımla birlikte kırmızı beyaz şampiyon Türkiye diyoruz.
Avrupa Şampiyonluğu kupasını kaldırdılar.
Hazır mıyız?
Evet Hacı, şimdi ikinci bölüme geç. Şeyden.
Bir de ben merak ediyorum ya.
Kıyafet.
Bir şey daha merak, onu da şey yapacağım da bir şey daha merak ediyorum.
Onu da, bir de şu fotoğrafı da göstereyim. Ha?
Mesela dünkü bu maç Avrupa Şampiyonluğu final maçı erkek futbol takımı tarafından oynansaydı bütün Ankara, bütün siyaset, bütün devlet o tribünde olmaz mıydı?
Hı. Ne fark eder? Yani bu da bir, bu da bir dayatma biçimi.
Bir dakika, ne demek ne fark? Niye? Hayır bir dakika, bir şey dayatmıyorum ben, soruyorum.
Zaten oradaydı. Şimdi onu onlara soracaksın.
Yani A milli futbol takımı eğer dün Brüksel'de stadyumda futbol maçında Avrupa Şampiyonası finali oynasaydı bütün devlet erkanı orada olmaz mıydı diyorum.
İşte şöyle, Spor Bakanı oradaydı.
Tamam.
Heh. Şimdi daha hangi devlet erkanını bekliyoruz? Asıl orada olması gereken bakan oradaydı. Aynı zamanda insanları şöyle yapmamak gerekiyor.
Peki. Bunu söylediğim sadece iktidara değil, muhalefete de.
Sen sen neden orada değilsin? Tabii sen neden orada değildin? Neden burada değildin? Yok bunu, bence bu dayatmaları bırakmak gerekiyor.
Ya
Peki.
İş, iş dayatmaya döndükçe ayrışma noktalarımız.
dayatmıyorum, soruyorum hacı. Abi niye her şey dayatma olsun canım?
İşte ben, tamam sen sen güzel bir şey, tamam sen söyledin.
Ya o zaman senin de kıyafet önerin, senin kıyafet önerin de mi dayatma?
Hayır, ben özgürlükçü olsun diyorum.
Dayatma tabii ki. Tabii ki dayatma.
E ben de ben de özgürce fikrimi söylüyorum.
Ha, tamam ben de diyorum ki bu
İşte sorun bu zaten.
Hacı, Hacı o zaman
Farklı
bir dayatma biçimidir diyorum.
şeye gelsin. Tamam, kıyafet, kıyafetle ilgili itirazına gel.
düşünenlerinki hepsi dayatma oluyor.
Şimdi onu söyledim zaten.
Hayır hayır, kıyafetle ilgili.
Daha özgürlükçü olması gerekiyor.
Ne mesela, ne olacak?
İnsanların seçimler, mesela tesettürlü bir kişinin de buralarda yer alabilmesi gerekiyor.
Ya kadınların böyle bir talebi var mı hacı? Sen niye kadınlar adına konuşuyorsun?
Kadınlar adına olur mu?
Evet, ne adına konuşuyorsun?
İşte bak ben şu anda diyorum ki
Biraz önce bir örnek vermişti ya, onun.
Ha.
daha özgürlükçü olması lazım. iki bin sekiz yılında tesettüre girdiği için voleybol takımındaki bir kadın oynamak istemesine rağmen, bak Barış arkadaş.
Ya her şeyin bir kuralı var kardeşim. Adı üstünde forma. Bir yere gittiğinde formasıyla çıkıyor. Bunun forması da...
Duydun mu?
Ya hacı gerçekten ben bunu bunu bir fikir olarak mı anlatıyorsun?
Ne peki? Peki bunun nesi yanlış?
Ben anlamıyorum. Gerçi hani nereye bağlayacaksın merak ediyorum.
Bir saniye. Nesi yanlış? Bunun nesi yanlış?
Ya kardeşim.
Yüzme yarışma, yüzme yarışlarında ne olacak?
Seçenek olmasının nesi yanlış?
Ona da balık adam kıyafetiyle gidecek.
İnsan, hayır ben yüzmede de, halterde de, özellikle milyon dolarların uçuştuğu futbolda da Türkiye'nin bir numara olması ve bu olayların artık bizim toplumumuz tarafından normal karşılanması. Yani Türkiye yener kardeşim. Türkiye bunu rahat alır kardeşim denmesi gerekiyor.
Hacı sen bu fotoğrafı gördüğünde neyinden rahatsız oluyorsun bu kadınların?
Ben rahatsız olmuyorum. Ben diyorum ki sana, ben seçenek olmamasından rahatsız oluyorum.
Kadınların neyinden rahatsız oluyorsun? Ben gerçekten anlamaya çalışıyorum ya.
Sen bana, <laughs> sen ben, ben cümlemi kuruyorum.
Hayır, niye rahatsız oluyorsun? Mesela burada seni rahatsız eden, şöyle bir göstersin arkadaşlarımız şu volu.
Ben diyorum ki ben seçenek olmamasını Doğru bulmuyorum. İnsanlara lütfen seçenek sunalım.
Ya bırak kadınlar ne giyeceğine kendileri karar verir ya. Hacı sen
İnsanlar benim gibi olmak
Ayrıca bu
spor
zorunda mı?
ama bir dakika
otoritesi misin arkadaş ya?
İnsanlar benim gibi olmak
zaten
Neyi tartışıyoruz ya?
zorunda mı? Bir saniye. Tamam o zaman.
Ha neyi tartışıyoruz biz?
Benim seçeneklerim olsun o zaman.
Biz gerçekten neyi
Benim
bir dakika
tartışıyoruz Gürkan?
dediğim olsun o zaman. Diyor muyum ben?
sporda bir dakika hayır sporda yönetmelikler var.
Bak şimdi. İyi dinleyin.
O sahaya
Ben
Barış'a geleceğim şimdi.
istediğin kıyafetle çıkamazsın.
benim oldu, benim istediğim olsun demiyorum.
Formanın formanın renginden
Ben seçenek olsun diyorum.
Seçin. Peki.
O zaman şunu yapacağız Gürkan Hacır.
ya bunun yönetmeliği var ya.
O zaman benim dediğim olacak kardeşim.
Hayır bunun yönetmeliği var.
Herkes onu giyecek. Herkes bunu yapacak dersem hacı sen kendi şeriatını dayatıyorsun diyebilirsin.
Anlatamıyorum. Yönetmeliğin
Ben diyorum ki birileri şeriat uydurmuş onu dayatıyor.
Hacı yönetmeliği var.
Ha?
Formadaki reklamın yeri, büyüklüğü, ismin boyutu bilmem ne.
Seni tenzih ederim. O yönetmelikleri yirmi sekiz Şubat'ta gözüne gözüne millete soktular yönetmelik var diye.
Ne alakası var ya?
Seni tenzih ederek söyledim. Şimdi son bir görüntü göstereyim.
Peki toparla Hacı, Barış'a geçelim hemen.
Bu Vargas'ın arkadaşlar hafif
Evet.
Bakalım. Bak ben de bakayım bir.
yaklaştırabilirsiniz. Sene iki bin on bir.
Ha.
Cumhurbaşkanı'nın kimlik kartını verdiği
Cumhurbaşkanımız ve Vargas. Bu
Kim?
fotoğraf.
sene iki bin on bir aslında Vargas takımın yıldızlarından iki bin yirmi bir özür
yirmi bir. iki bin yirmi bir.
yirmi.
diliyorum. Teşekkürler Hasan abi. Ee, Vargas Küba asıllı bir sporcu ve Sırbistan milli takımı almak istiyor.
Evet. Evet.
Fakat Cumhurbaşkanımız öncülüğünde tıpkı Turgut Özal'ın yıllar önce e, Naim Süleymanoğlu'na yaptığı gibi Vargas'ı Türkiye'ye getiriyor.
Naim Süleymanoğlu için. Ya müthiş bir hamle.
Ee, ve e, kim, bu gördüğünüz görüntüde Vargas'a Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimliğini bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan veriyor.
E tamam.
O da şampiyonluk sözü veriyor.
İşte sporda işte bu
Çok güzel bir şey bu.
Vargas'la.
şekilde yıldızları yakalamak gerekiyor.
Şampiyon olacağız da.
Evet.
Sporda bu şekilde, sadece voleybolda değil, ben futbolda özellikle milyon dolarlar uçuyor ya. Bak gıcık oluyorum ben ya. Şuna gıcık oluyorum. Adam on milyon dolara geldi, oynuyor. Beşiktaş Galatasaray'ı yendi. Fenerbahçe e, Karşıyaka Spor'u yendi. Birbirimizi yenip yenip duruyoruz. Ben artık futbolda da ya şu Manchester United'a şak diye yendik. Artık biz bunu yaptık. Helal olsun. Meydanları bununla da dolduralım istiyorum.
E yaptı Galatasaray
Evet.
O yüzden Türkiye'nin atçılıkta, okçulukta, halterde, basketbolda, bütün spor dallarında Türkiye'nin yıldız ülke olması e, gerekiyor.
yaptı hepsini onların ya.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Barış'la devam ediyoruz ama şunu da hatırlatalım. Hep biz genelde biraz kol kuvveti ve dayanıklılığa dayalı sporlarda hep öne çıkmışızdır. Tarihten bu yana ilk defa teknik gerektiren bir spor dalında, branşında işte Mete Gazoz da bunlardan biri.
Evet.
Onlarda şampiyon olmamızın daha anlamlı olduğunu da altını çizmek istiyorum.
Ve kadınların olması da bence daha da nitelik katıyor.
Çünkü biz eskiden beri hep bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyatlarından beri güreş. Bizim milli sporumuz, atasporumuz halter, güreş.
Halter, güreş.
İlk defa bir takım sporu ve teknik gerektiren bir sporda da özellikle kızlarımızın olması da
Ama voleybol Türkiye'de çok yani gerçekten sevilen ve
Sevilir hep.
Evet.
sevilen.
yaygın bir
Doğru, doğru. Barış sendeyiz.
Kadın voleybolu.
Ya öyle bir noktaya geldi ki gerçekten voleybol milli takımının zafer kazanmasına ve şampiyon olmasına sevinmeyen bazı insanların olduğunu gördük. Gerçekten.
Yani neredeyse dün Sırbistan'a yenilsinler de oh be kardeşim bak gördün mü biz zaten bunların ne olduğunu söylemiştik demek için fırsat kollayan bir kitle ya da bir güruh var.
Olmadı hiç.
Tamam mı? Niye
Olmadı hiç.
Çok az ya, çok
üstüne alınıyorsun?
Hiç kitle ve güruh olmadı.
az.
Hayır, doğru söylemiyorsun onun için. Ben öyle bir kitle ve güruh görmedim.
Ya hacı sen niye üstüne alınıyorsun?
Çünkü bu tartışmaları çok iyi takip ettim.
Hayır sen niye üstüne alınıyorsun? Hayır niye üstüne?
Niye niye anlıyorum biliyor musun?
Ben senden bahsettim mi? Hayır niye?
Şu görüntü var ya, şu görüntü.
E ne olmuş o görüntü? Ne var o görüntüde?
Şu görüntüye bak.
Ne fes?
İbrahim Haskoloğlu diye biri paylaşmış.
Fes kutsal bir şey midir? Kutsal bir şey mi fes? Ya kutsal mıdır?
Fes, Fes kimi temsil ediyor?
Kuts neyi temsil ediyor?
Fes devletimizi temsil ediyor.
Fes nereden devletini temsil ediyor kardeşim senin?
Osmanlı Devleti'ni temsil ediyor. Peki şu vuruş kime?
Fes senin on yedinci yüzyılda okudun mu?
Bu vuruş kime?
Evliya Çelebi'yi okudun mu? Evliya Çelebi'yi.
Benim milli takımım benim devletime mi karşı?
Evliya Çelebi'yi okudun mu? Okudun mu?
Kusura bakma.
Okudun mu?
Benim milli takımım benim milli takımımdır.
Adam gitmiş Fas'ta görmüş kardeşim. Fes nereden geliyor biliyor musun?
Sanki birileri, işte
Fas'tan geliyor.
Fes
Fas'tan.
senin dediğin o odaklar var ya, sanki birileri milli takıma <laughs> karşıymış gibi var ya, hakikaten ya çok garip.
Senin, senin bir kere kıyafetin değil o. Kılığın değil, kıyafetin değil fes.
İşte bak kısır tartışma dediğim
Okudun mu Evliya Çelebi'yi?
Neyse Barış bir tamamlasın Hacı.
Hasan abi bu.
Hacı Barış bir tamamlasın.
Ya böyle bir, bir terör yaratılıyor,
Kısır tartışma dediğim bu. Sanki
Barış bir,
tamam mı?
var ya İbrahim Haskoloğlu
Hacı bir dakika.
Ya bir terör yaratılıyor.
diye biri paylaşıp altına yazmış. Bugün sadece Sırplar kaybetmedi demiş.
Kardeşim o zaman çıkıp Ebrar'a yönelik saldırıya bir şey desene.
Ne demek bu ya? Bugün sadece Sırplar kaybetmedi ne demek? Sırpları mı tutacağız? Kaldı ki Sırbistan ve Belgrad da bizim hakimiyetimiz altındaydı dört yüz sene.
Ebrar'a, Ebrar'a yönelik saldırıya niye bir şey demiyorsun? Ebrar'a yönelik saldırıya niye sesini
Hacı.
O Belgrad bizim hakimiyetimiz altındaydı.
çıkarmıyorsun? Boş yapıyorsun.
Hacı.
Sen de boş yapıyorsun hacı. Bak söylüyorum, boş yapma hacı.
Asıl boş yapan sensin.
Boş yapma hacı.
Asıl boş yapan sensin.
Boş yapıyorsun. Boş yapıyorsun.
Ayrıca, ayrıca boş yapma Mustafa Kemal deseydi birisi ne yapardın?
Boş yapıyorsun. Boş yapma hacı diyorum. Boş yapma hacı diyorum.
Ha ben ona itiraz ederdim.
Boş yapma hacı diyorum.
O boş yapma Mustafa Kemal deseydi itiraz ederdim.
Orada çarpıtıyorsunuz. İşiniz gücünüz çarpıtmak, her şeyden bir mağduriyet çıkarmak.
Sen de bir zahmet boş yapma Abdülhamid'e itiraz et.
Arkadaşlar bir, bir dakika.
Her şeyden bir mağduriyet.
İşte kısır döngü dediğim şey bu. İşte
Yeter, bıktık.
Arkadaşlar bir dakika. Barış.
kısır döngü.
Barış bir saniye.
Ya bu mağduriyet
Az önce bayrağımızın olduğu her
Barış bir dakika, bir dakika, bir dakika.
edebiyatından bıktık ya.
Barış bir dakika.
yerde gurur
Hacı.
Bıktık
duyuyoruz dedik.
Hacı.
Şimdi kısır döngüye
kardeşim ya.
Hacı Barış bir dakika.
dönüştürdün.
Abi üst üste konuşuyor kimse anlamaz.
Allah Allah.
Bir dakika durun.
Ya arkadaş, yirmi üç yaşında bir kız Twitter'da kendisine saldırıyor.
Bir dakika dur. Ya Barış biraz tempoyu indir. Tamam yavaş.
Abdülhamit isimli bir çocuk. Bir genç ya da neyse. O da çıkıyor, tepkisini gösteriyor. Bunalmış, yirmi üç yaşında.
Sen meseleyi Ebrar mı zannediyorsun?
Boş yapma Abdülhamit diyor. Onu getirdiniz.
Meseleyi Ebrar mı zannediyorsun?
Vay efendim sen Abdülhamit'e mi boş yapma diyorsun?
Sen, sen onun üzerinden nerelere getirdiler işi?
Ya kızın öyle bir niyeti yok. Öyle bir şeyi yok.
Zaten amaç ayrıştırmaydı.
Abdülhamit tartışması yok.
Amaç ayrıştırmaydı zaten.
Siz var ya siz kadınların başarılı olmasından rahatsız oluyorsunuz. Yok.
Yuh sana be.
Aynen öyle. Onun için yuh sana ki boş yapıyorsun.
Sana yuh be. Yuh. Yani bu var ya getirdiğin şey.
Sen bu kadınların neyinden rahatsız oldun?
Kadınlar, kadınlar, Türk kadını her zaman başarılıydı.
Niye rahatsız oluyorsun kardeşim?
Türk
Niye rahatsız oluyorsun
Tamam durun
kadını cephede de
kadınların başarılı
arkadaşlar. Biraz
başarılıydı, her yerde
olmasından?
yavaş.
de başarılı olmalıdır.
Biraz yavaş.
Kaç gündür kadın düşmanlığına çevirdiniz bu işi.
Kadınlar başarılı olmamalı diyenler, başarılı diyenler altı yüz bin kadını üniversitelerde kapı önüne koydunuz başörtülü diye.
Yok Ebrar öyle, yok Vargas böyle, yok bilmem ne böyle.
Şimdi gelmişsin bunu söylüyorsun.
Size mi soracak kardeşim?
Arkadaşlar bir dakika.
İnsanların cinsel yönelimini size mi soracaklar?
Bize ne?
Herkes istediği gibi yaşar.
Bize ne?
O zaman niye diyorsun inşallah düzelir diye?
Bize ne cinsel yaşamından bize ne?
yirmi üç yaşındaki bir kızın cinsel yönelimine inşallah düzelir demeyi hangi hakla kendinde buluyorsun?
Tabii ki öyle diyeceğim. Çünkü kabul etmiyorum.
Ne demek? Kabul etmiyorsan sana ne kardeşim?
Ne dedim? E, bana ne diyorum zaten?
Korkma, izleyerek geçmiyor, merak etme.
Bunu da söyledim. İnşallah da düzelir diyorum. Bu kadar. Dua etmeyelim mi?
Yapmayın bak, bunu yapmayın. Hedef gösteriyorsunuz kadınları.
Kimseye hedef göstermiyoruz.
Kadın cinayetleri böyle başlıyor işte hacı.
Kadın
Neyse tamam.
Aynen bu
Barış tamam Barış.
cinayetlerinin yüzde yetmişi
kafayla başlıyor işte.
Barış bir dakika.
alkolden dolayı gerçekleşiyor.
Aynen bu kafayla başlıyor.
Ya Hacı bir dakika dur dur.
Kadın cinayetlerinin yüzde yetmişi alkol kaynaklıdır.
Hacı, Hacı, Barış bir saniye. Hacı, Hacı bir saniye.
Sevinemiyorsunuz.
Hacı bir dakika.
Kupa alındı, ona bile sevinemiyorsunuz ya.
Barış bir, bir saniye dur ya. Bir zafer konuşmasının bu mevzu buraya
Ya böyle bir şey olur mu ya?
Hayır hayır.
Misin?
Neyi tartışıyoruz
Zoruna giden ne biliyor musun?
Bir dakika dur, dur.
ya biz burada?
Şöyle biraz sakin.
Zoruna giden şu, bizim milli bir şekilde tarihimizi savunmamız, bu milli takımla da başarısından dolayı tebrik etmemiz zoruna gidiyor.
Tamam, tamam hacı.
İstiyor ki biz birbirimize girelim. Birileri Abdülhamit desin, birileri Mustafa Kemal desin, birbirine
Ya sen saçma tartışmalar açıyorsun hacı.
Peki tamam.
girsin.
Barış
Senin bir kere
Yok Fes'e niye öyle dedi?
toparla, Barış toparla istersen.
kadınların başarılı olmasını
Barış toparla.
Kardeşim Fes Türkiye Cumhuriyeti'nin kılığı kıyafeti değildir.
istemiyorsun demen kadar büyük bir hata yok. Biz kadınlarımız üniversitelere alınmazken Milli Eğitim Müdürlüklerinin
bin dokuz yüz yirmi beşte Gazi Mustafa Kemal Atatürk
Hacı, hacı,
önünde eylem yapmıştık.
kıyafet devrimiyle çağın gerisinde kalan tüm kıyafetleri ortadan kaldırdı.
hacı üst üste konuşmuyorum. Barış toparla. Barış. Barış, sakin,
Tamam mı?
Ne demek ya?
Barış.
O fes de senin kıyafetinde değil, Fasların icat ettiği adına serpuş denilen Evliya Çelebi, Evliya Çelebi'yi okursan Fes'in tarihini, Fes'in Türkiye'ye,
Bu ne demek ya? Ha? Ha fes yerine şapka takınca mı daha güzel oluyorsun? Ama bu, bu çok basit bir şey ya.
Tamam.
Osmanlı'ya nasıl geldiğini de
Tamam bir dakika.
Şapkayla kılık kıyafetle çağdaşlık
anlarsın. Tamam mı? Ha,
Ba- ama bir dakika.
olmaz.
Hacı, hacı,
ha.
Şapkayla kılık
Onun için
hacı.
kıyafetle çağdaşlık
her şeyden
Sevgili hacı,
olmaz.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti'nde
sevgili hacı. Barış bir dakika.
Önce yüreğine
Hacı bir saniye.
fes, fes
bakacaksın insanın.
Hacı, hacı bir dakika.
hiçbir şekilde Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden bir kılık kıyafet unsuru olamaz kardeşim.
Hacı bir saniye. Barış, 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 Barış bir saniye.
Onu geç. O geride kaldı.
Ben diyorum ki fesi kullanıyorsa
Barış, Barış.
Her şeye kutsallık,
ya
Arkadaşlar bir dinleyin ama.
her şeye kutsallık muamelesi
Avrupa'daki
Arkadaşlar,
yapmayın.
karikatürlerde de fesi Türkiye'yi kastederek kullanıyorlar.
Barış, hacı, hacı. Böyle program ilerletemeyiz.
Tabii seni dinliyorum da ama haksızlık yapıyor.
Bak ilerle nasıl dinliyorsun? Ama bir dakika böyle ama böyle ilerletemeyiz programı.
Haksızlık yapıyor.
Bak yani hem izleyicilerimiz bir şey anlamıyor hem de ben anlamıyorum. Yani böyle bir şey olmaz. Üst üste konuşunca bir anlamı yok. Tansiyonu da bu kadar yükseltmeye gerek yok. Barış toparla sözlerini lütfen, bağlayalım.
Ya çok ayıp ya.
Tamam.
Biz ben hacı hani gerçekten bir fikir ortaya koyacak diye bekliyorum. Ya geldik geldik kadınların şortuna, tişörtüne efendim uzun giysinler.
Hayır efendim, hiç de oraya
Evet.
Hacı bir dakika.
gelmedik.
Oraya geldin, onu
Hayır efendim, suçluyorsun.
Hacı, hacı dur.
Kadınların şortuna tişörtüne.
yazmışsın kardeşim. Onu yazmışsın.
Hacı.
Seçenek olsun dedim.
Ya sana ne
Hacı bir dakika.
Olmasın mı?
kardeşim? Sana ne?
Olmasın mı? Niye bana ne olsun?
Sana ne? Sen kadın mısın kadın kıyafetlerine karışıyorsun?
İnsanlara seçenek sunulmasın. O zaman bir saniye. Sen bana ne diyorsan ben de sana ne derim o zaman.
Bırak kadınlar konuşsun. Allah Allah.
Ben de sana ne derim o
Tamam hacı.
Kardeşim bırakın bu ülkede de bir sevinci ortak bir şekilde yaşayalım.
zaman. Bak Barış arkadaş, ortak bir yerde buluşmamız gerekiyor.
Siz ortak bir sevinç olmasın.
Biz nerede buluştuk beş kişi?
Bu toplum bir arada ortak bir şeye
Bayrağımızda ve İstiklal Marşı'nda buluştuk az önce.
Hacı üst üste konuşmayalım.
sevinmesin diye çaba gösteriyorsun.
Barış tamam sen tamamla lütfen.
Bırak kardeşim. Dün bütün Türkiye sevinçten ağladı ya, gözyaşlarıyla ağladı.
Tamamla.
Bu ülkenin kadınları kendilerine yöneltilen her türlü baskıya rağmen, yok sayılmalarına rağmen, kadın cinayetlerine rağmen, dezavantajlı konumda olmalarına rağmen gittiler Avrupa'nın ortasında şampiyon oldular. Hepsini kutluyorum.
Bu da ayrı bir gerçeklik dışı.
Onu destekleyen, onu destekleyen, bak
Gerçeklik dışı ama.
Bitirsin, bitirsin bir dakika.
onlara destek veren, onlara destek veren Spor Bakanlığı'nı, bundan önceki Spor Bakanlığı da kutluyorum.
Kadınlar nasıl yok sayılıyor ya? Bugün üniversitelere gittiğin zaman öğretim görevlilerinin çoğu kadın.
Arkasında durdu. Bak AK Partili bir bakanlık. Açıkça söylüyorum, arkalarında durdular kardeşim. Her türlü Twitter terörüne rağmen ne Ebrar'ı yedirdiler ne diğerlerini yedirdiler. Arkasında durdular, sahip çıktılar. Dün de Osman Aşkın bak Spor Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile birlikte gitti. Eski bakan e, yine soyadını hatırlayamadım.
Şey, Kasapoğlu. Mu Muharrem Kasapoğlu.
Kasapoğlu birlikte gittiler. Türkiye'nin o gururunu ordu, birlikte yaşadılar ve ben dün Türkiye'de bu işin dışında konuşulan bir konu görmedim. Kadınların zaferi konuşuldu, inancın zaferi konuşuldu. Ama geldik geldik gene efendim Hacı Yakışıklı'nın efendim siz Fes'e nasıl böyle dersiniz? Ya kardeşim Fes kutsal bir şey midir?
Ben itiraz
Kutsal bir şey
Hacı bir dakika. Hacı
ettiğim şey
midir?
lütfen.
buydu. Bir
Abdülhamit
Hacı lütfen. Ne
saniye.
ismi
olur ne olur.
Benim
Hacı
kutsal mıdır?
itiraz ettiğim şey
hayır hayır.
Kutsal mıdır?
Hayır hacı.
zaten
Olmaz
Hacı bir dakika.
gelin
böyle bir şey ya.
Hacı
milli takımı
Bu bir
tamam.
konuşalım.
fikir değil kardeşim
Niye
Tamam.
seninki.
Abdülhamid'i konuştuk?
Fikir.
Tamam.
Niye Abdülhamid'i konuştuk?
Barış.
Biz mi
Barış toparla.
Kardeşim kız
Misafirimiz var.
açtık konuyu?
Toparla.
Ebrar,
Demek ki birileri
Toparla.
Ebrar
kışkırtıyor.
Hacı müsaade et.
yirmi üç yaşında aslanlar gibi cesur, kendisine yönelik Twitter terörüne çıktı. Orada boş yapma Abdülhamit dedi. Ya bunun ismi Mahmut da olabilirdi, Barış da olabilirdi, Hatice de olabilirdi.
Milletin aklıyla alay etmeyin ya.
O tartışma geldi, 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 geldi.
Eline tabelamı alıp yazıyorsunuz siz bunu.
Gene bir Abdülhamit tartışmasına döndü. Ya arkadaş bu kompleksten kurtulun artık ya.
Bence siz kurtulun bu
Tamam sen
Sürekli bir mağduriyet
kompleksten.
sen anlatacağını anlat Barış.
edebiyatı. Sürekli mağdur edi- Mağdur
Barış arkadaş, amacın üzüm
Tamam.
değilsiniz kardeşim.
yemek değil.
yirmi iki yıldır iktidarsınız.
Bağcıyı dövmek. Oysa ben ne güzel bir şey söylüyorum.
Muktedirsiniz. Hala neyin mağduriyetini
Ben hala
Tamam Barış.
yaşıyorsunuz ya?
diyorum ki
Neyin mağduriyetini
Barış
biz
yaşıyorsunuz?
toparla.
Abdülhamid Han'ı tartışmamalıyız diyorum.
Kadınların kıyafetine, kadınların kıyafetine, kadınların kıyafetine de karışmayın.
Sen ısrarla e, konuyu çarpıtıyorsun. Sen ateşin üstüne odun atıyorsun.
Karışmayın kardeşim. Karışmayın.
Ben ateşin üstüne su dökerken sen ateşin üstüne odun atıyorsun.
Sen yapıyorsun. Gereksiz bir tartışma yapıyorsun.
Ben milli barış olmalı diyorum.
Ve bunları bilinçli bir şekilde yapıyorsun.
Milli birlik olmalı diyorum.
Geçen hafta da, ondan önceki hafta da opera bale tartışması başlattın.
Ama sen hala kadınlar üzerinden olmayan şeyleri söylüyorsun.
Ama hacı ben böyle
Ondan önce de opera bale
Oysa Türkiye'de
verim, verim alamıyoruz.
tartışması başlattın.
Hacı.
kadınıyla erkeğiyle
Hacı.
Sen bunları bilerek yapıyorsun.
bu ülke hep beraber yükselir.
Hacı.
Bunları bilerek yapıyorsun.
Barış, hacı bir şey söyleyeceğim.
Başka bir gündemin var senin.
Arkadaşlar müsaade edin.
Hiç de başka bir...
Başka bir ajandan
Hacı.
Ne benim
var.
Hacı.
başka gündemim?
Başka bir ajandan var.
Şeriatımı getireceğim ben.
Hacı.
Başka bir
Barış.
Ne benim
ajandan var senin.
Barış.
ajandam? Bir
Türkiye'nin gerçek
Barış.
saniye, benim ajandam ne?
sorunları konuşulmasın diye geliyorsun,
Ya bir dakika Barış.
Buyur.
hiçbir gerçekliği olmayan yapay gündemler dayatıyorsun.
Benim ajandam ne söyler misin? Ne benim ajandam?
Yapay gündemler dayatıyorsun.
Benim ajandam ne?
Neyinden rahatsız oldun kardeşim?
Benim ajandam Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir numaralı devlet olmasıdır.
Bu kızların başarılı olmasından neyinden rahatsız oldun?
Benim ajandam Kızıl Elmadır.
Neyinden rahatsız oldun sen?
Benim ajandam bu bayrağı en zirveye
Tartışıyorsunuz,
Tamam ama hacı.
dikmektir.
çarpıtıyorsunuz.
Başka da ajandam
Hacı.
Kadınların kıyafetine
yoktur.
Hacı. Hacı bir şey
karışmayın kardeşim.
Ve kimin
söyle.
Kılığına, kıyafetine
Hristiyan olduğu,
Hacı.
karışmayın.
Yahudi olduğu, ne olduğu da beni
Hacı.
Neyi
ilgilendirmez.
Barış.
tartışıyoruz ya? iki bin yirmi
Hacı.
Irkı, dili, dini fark etmez.
üç yılında ya iki bin yirmi üç yılında kızlar uzun mu giymeli?
Barış. Hacı. Hacı bir dakika. Arkadaşlar.
Sen hala
Ya ben bunu
Hacı.
kışkırtıyorsun.
tartışırken utanıyorum
Hacı.
Sen var ya,
ya.
Hacı ne yapacağız?
Ya
sizin gibiler yüzünden
Hacı.
gerçekten utanıyorum bunu tartışırken
böyle oluyor.
Hacı bir dakika ya.
ya.
Ama ben böyle bir şey program yönetemem yani. Böyle bir şey olmaz.
Suçluyor ama sabahtan beri.
Ama bir dakika ne demek bak. Burada üç arkadaşımız var. Deneyimli Hasan Öztürk dedik. Şu anda sıkılmış durumda. Çünkü bir bağırışma var. Başka bir şey yok. Böyle anlayamayız biz ne, ne konuştuğumuzu.
Gürkan, biz Ankara'da bayağı sakinmişiz ya.
Evet yani bak Ankara'dan iki gazeteci arkadaşımız var.
Murat Çelik'le rahat rahat oturuyorduk.
Benzer şikayet izleyicimizden de gelir. Böyle üst üste slogan atarak olmaz ki. Konuyu anlayalım. Barış sen de lütfen sakin ve tansiyonu düşük bir şekilde anlat. Ee, ve toparla. Bir iki dakika içinde.
Tabii son sözlerimi söylüyorum.
Hı hı.
Filenin sultanlarını gerçekten kutluyorum. Arkasında duran, Voleybol Federasyonu'nu da, onlara destek veren bakanlığı da kutluyorum. Dün oradaydı bakanlar. Mevlüt Çavuşoğlu oradaydı. Eski bakan, Dışişleri Bakanı. Gittiler. Herkesin göğsünü kabartan o anlara tanık oldular. Bırakın bu sevincimizi yaşayalım. Uzun süredir Türkiye ilk kez ortak bir noktada hem sevindi hem de birlikte ağladı. Bu gözyaşlarını, bu sevinci gerçekten heder etmeyin. Yani kadınların uzun mu giymeli, kısa mı giymeli tartışmasının içine sokulmasını doğru bulmuyorum. Hiç kimsenin cinsel yöneliminin de kimseyi ilgilendirmediğini bir kez daha söylüyorum. Yani burada hacının inşallah düzelir demesini de doğru bulmuyorum, reddediyorum. Kadınlar bir başarı sağladılar ve o başarının tadını da bırakın çıkaralım. Son söz bu konuyla ilgili. Voleybol milli takımımız dün tarifeli bir uçakla getirildi. O da yanlış.
Evet.
Evet.
Yani kesinlikle bakanlık özel bir jet göndermeliydi, bir uçak göndermeliydi. Daha ihtimamlı olunmalıydı. Bunu da bir eksiklik olarak görüyorum. İnşallah, inşallah bundan sonraki başarılarda tıpkı milli takımımız nasıl jetlerle Türkiye'ye döndüyse öyle bir seremoniyle karşılanırlar.
Evet. Havaalanındaki iniş organizasyonsuzluğu da
Evet. Ve tabii o da ayrı bir mesele ve voleybol takımında kut
evet.